Bülent Yıldırım ilk düdüğü çaldı. Maç başlıyor. Maktar, Lua Lua şimdi. Lua Lua vuruyor kaleci, korner. Emrullah'tan top kornere gidiyor. Maça iyi başladı Şanlıurfaspor. Ferreira Korea top kaybı ve şimdi Erhan Kartal ceza sahasına doğru yaklaşıyor. Erhan Kartal, Erhan geriye doğru, Lua Lua gol pozisyonu yandan dışarıda top. Top yandan dışarıda. Şimdi Şanlıurfaspor'a da Ahmet Aras'ın önü boş. Ona doğru Ahmet Aras hareketlendi. Emrullah çıkmadı. Ahmet Aras biraz çaprazda kaldı. Ahmet Aras sıyrıldı. Ahmet Aras vuruyor. Kaleci topu kontrol etti Emrullah. Uzun bir top şimdi Maktar sağ kanada. Erhan koştu. Erhan çevirdi ceza sahasına doğru top oyun alanında. Ahmet Aras. Ahmet vurdu. Kaleci Emrullah dönen top üstten dışarıda. Ekrem vuruyor, top üstten dışarıya gidiyor. Orta içeriye doğru. Lua Lua sırtı dönük. Bomboş pozisyon. Bir vuruş daha üstten dışarı gidiyor. Yine son derece önemli bir vuruşta kaleci Emrullah başarılı. Boşta kalan top Mahmut. Top kaybı. Asgar sol kanatta. Ahmet Aras geliyor. Ahmet Asgar ceza sahasında. Asgar orta. Şimdi bomboş pozisyon. Bir vuruş. Direkt gole izin vermiyor. Bu kez de direkt. Lua Lua pasını verdi. Ekrem. Lua Lua geçti aradan. Lua Lua geliyor. Lua Lua pasını verdi. Şimdi geriye doğru. Şimdi Lua Lua üstten dışarıda, inanılmaz bir pozisyon daha kaçtı. Ozan. Sağ kanada Hüseyin Kala. Hüseyin sıyrıldı. Hüseyin orta kafa. Top boşta kaldı. Necati gol pozisyonu ve top direkten dışarı gidiyor. Top direkten dışarı gidiyor Umut. Lua Lua. Vücuduyla iyi sıyrıldı. Sağ tarafa doğru attı. Offside yok. Mertcan. Mertcan götürüyor. Savunma yerini almaya çalışıyor. Mertcan. Mertcan şimdi. Mertcan. Mertcan vuruyor Emrullah. Mertcan vuruyor Emrullah. Orta içeriye doğru. Lua Lua vurdu. Yine Emrullah. Kale kapalı bugün Adana Demirspor'da Emrullah. Lua Lua geliyor. Lua Lua. Şimdi sağ çapraz. Top boşta kaldı ve gol pozisyonu yine Emrullah. Yine Emrullah. Şimdi Halil. Halil geliyor. Önünü boşaltmaya çalıştı. Vuracak öyle görünüyor. Halil vurdu ve gol. Halil Çolak atıyor. Şanlıurfaspor burada 1-0 önde. Şanlıurfaspor 1, Adana Demirspor 0. Ramazan araya giriyor. Top şimdi Edinho'da kaldı. Edinho Kore'ye karşılıyor. Edinho sağ taraf bomboş. Edinho durum 2-0. Edinho. Edinho bir golcü vuruşu yaptı. Durum 2-0. Evet. Maç bitiyor. Şanlıurfaspor ligde kalmayı başardı.